Domates, biber, patlıcan. Bugün size öyle bir tarif getirdim ki Hatay mutfağının en sevilen salatası, mezesi, hatta yemeği diyebilirim. Babagannuş. Bazılarınız abuganuuş ya da genel adıyla patlıcan salatası olarak biliyor. Ama orijinal adı babagannuş. Ana malzemelerimiz közlenmiş domates, biber ve patlıcan olunca Barış Manço'nun unutulmaz şarkı sözleriyle videoya başlamak farz oldu. Bu üç sebze bir araya geldiğinde ortaya öyle bir lezzet çıkıyor ki damak hafızanızdan asla silinmiyor. Hele yazın sebzeleri tam mevsiminde közleyip yaptığınızda işte o zaman müptelası oluyorsunuz. Tam malzeme listesine gelince bir kilogram patlıcan, bir kilogram biber, renk ve lezzet için iki kapya biber ekledim. Yarım kilo domates, beş diş sarımsak, üçte bir çay bardağı nar ekşisi, yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı tuz. Közlenen sebzeleri soyup doğrama aşamasına geçiyoruz. Bu arada üç patlıcanı mütebbel yapmak için ayırdım. Tarifini Hatay lezzetleri listemde bulabilirsiniz. Linki de açıklamaya ekledim. Babagannuşu salata gibi yemeklerin yanında tüketmek için iri kıyım, ezme gibi meze olarak yemek isterseniz ince ince doğrayabilirsiniz. İkisi de ayrı güzel. Patlıcanları doğradıktan sonra biberlerin sert tohumlarını çıkarıp doğruyorum. Ardından domatesler ve sıra geldi bu lezzeti zirveye taşıyan sarımsağa. Burası çok önemli. Sarımsağı doğramak yerine ezerek ekleyin. Közlenmiş sebze ve ezilmiş sarımsak birleşince babagannuşun o enfes kokusuna ulaşıyorsunuz. Şimdi nar ekşisi ve zeytinyağını ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Şu renk cümbüşüne bakar mısınız? Tek başına ekmek üzerinde bile şahane gider. Ağzınızın sulandığını hissedebiliyorum. Vegan dostlarımızın da bayılacağı bu tarifi mutlaka sevdiklerinizle paylaşın. Evde, piknikte, ister mangalda, ister barbeküde köz gördüğünüz her yerde közleyin. Mangal imkanınız yoksa airfryer ya da fırında şahane sonuç veriyor. Babagannuş'un airfryer tarifi de var. Görmek isterseniz kanalımda airfryer listeme göz atabilirsiniz. Bu muhteşem babagannuşu mısırlı pilav ve akçaabat köftesiyle servis ediyorum. Pilava da harika yakışıyor. Pratik mısırlı pilav ve akçaabat köftesi tariflerim için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Afiyetler olsun. Videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı ve Hatay mutfağının eşsiz lezzetleri için kanalıma abone olmayı unutmayın.